Nerede olursan ol, Tur Assist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon, Tur Assist halleder gerisini. Nerede olursan ol, Tur Assist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon.
20 yılı aşkın süredir gerçekten sigorta sektöründeyim. Başka bir sektörde çalışmadım. Direkt üniversiteden mezun olur olmaz sektöre girdim. Biraz şans eseri girdim ama açıkçası girdiğime de çok memnunum. Kariyer hayatıma ben hazine müsteşarlığında başladım. Hazine Müsteşarlığı Sigorta Denetleme Kurulu'nda sektörün denetiminden sorumlu olan birim, regülasyonları yapan birim. Burada 10 yıl çalıştım. Çok şey öğrendim. Gerçekten bir okul olduğunu söyleyebilirim. Yani şanslı bir kariyer hayatına girişim oldu. Okul olarak sigorta sektörünün duayenleri diyebileceğimiz çok önemli kişilerle tanışma, daha genç yaşlarında, 20-25 yaşlarında büyük şirketlere gidip büyük duayenlerle tanışma, onlardan sigortacılık stratejisini, bakış açısını öğrenebilme fırsatı oldu. Ondan sonra 10 yılı bitirdikten sonra Halk Sigorta'da teknikten sorumlu genel müdür yardımcısı olarak çalıştım 2 yıl orada. O dönemde bir de Türk P&I şirketinin yönetim kurulu üyeliğini de yaptım. Daha sonra da Sompo Sigorta sağ olsun 9 sene önce beni mali işlerden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak buraya davet etti. Burada 9 yıldır, neredeyse 8,5-9 yıldır çalışıyorum. Bunun son 4 senesinde de sermayedar Brezilya, Türkiye ve Asya'daki 11 tane şirketten oluşan 13 tane şirketin yönetiminden sorumlu bir organizasyonda da yardımcı CEO'luk görevini de yaptım. Yönetim kurulu üyeliği 3-4 senedir yapıyorum. 1 Ocak 2023 itibariyle de Sompo Sigorta'nın yeni genel müdürü olarak işe başladım diyebilirim. Kariyerim aslına bakarsanız tamam sigorta sektöründe 20 yıl ama farklı farklı devlette, teknikte, mali işlerde, sermayedar olarak çalışarak en sonunda icra kurulu başkanı ve genel müdür olarak da çalışmaya başlayarak her alanında neredeyse bulundum. Bulunmadığım bir fonksiyon ya da bulunmadığım bir bölümü yok diyebilirim. O yüzden zaten hem keyifli bir 20 yıl geçirdim hem de tek bir sektörün tamamını neredeyse öğrenme fırsatı ve onlardan tecrübe edinme fırsatını sağladım. Çok büyük bir avantaj sağladı. Yani sonuçta Şunu söyleyebilirim. 1960'lı 70'li yıllara baktığımızda yöneticilik birazcık daha karizmatik liderlikle yönetiliyordu. Eğer bir kişinin doğru motivasyonu, doğru kişileri buluyorsa iyi liderlik yapabiliyor, iyi genel müdürlük yapabiliyordu. Ama 1990'lı yıllardan sonra artık iş hayatında yöneticilik ve liderlik özelliklerinde bazı değişiklikler olduğunu görmeye başladık. Bunu çok popüler tabii ama Steve Jobs ya da Bill Gates bunlara önemli örneklerden iki tanesi. Şimdi günümüzde işi bilen, ne yaptığını bilen, yaratıcılığı bilen, sektörü bu bilgiyle birlikte sektörün nereye gidebileceğini, ne yaptığını anlayan yöneticilerin, liderlerin genel müdürlük yaptıklarını görmeye başladık. Bu benim 20 yılı aşkın süredir sigorta sektörünün her tarafında tecrübe edindiğim bilgiler benim daha iyi bu işi yapabilmemi sağlıyor olduğunu söyleyebilirim. Dünya da buraya doğru gidiyordu ve buraya doğru da gitmeye devam edecek gibi de görünüyor. İyi bir yöneticilik, bir işletmenin en üst yöneticisi eğer doğru stratejileri koyabilmek, doğru hedefleri koyabilmek istiyorsa o işi biliyor olması lazım. Sadece karizmatik ve motivasyonu artıran liderlik değil, aynı zamanda stratejik sektörü bilen, içeriden gelen birisinin olması her zaman faydalı. Bunun da faydasını yaşıyorum fazlasıyla. 2023 yılı sigorta sektörü için zorluydu ama şunu söyleyebilirim. Aslında 2023 yılını değerlendirirken sigorta sektörü için 2022 hatta 21'in sonundan gelmek lazım. 2021'in yılın sonunda başlayan ekonomik parametrelerdeki bu oynaklığın fazla artması, yüksek enflasyon, döviz kurundaki artışlar, maliyetlerdeki artışlar, regülasyonlardaki sigorta sektörüne maliyet olarak yansıyan artışlar, öngörülebilirliğin düştüğü bir dönemde 2022 yılından sonra 2023 yılına aslına bakarsanız iyi geçirdik diyebiliriz. Yani 2022 ile mukayese ettiğimizde 2023 yılı sigorta sektörü için iyi bir yıldı. Özellikle de 2023 yılının ikinci yarısında ekonomik konjektürde öngörülebilirliğin artması ve artık daha tahmin edilebilir bir ekonominin olması sigorta sektörü için çok pozitifti. Bu yüzden 2023 yılını 6 Şubat Maraş depremi haricinde iyi geçirdiğimizi söyleyebilirim. Maalesef 6 Şubat Maraş depremi birçok can kaybına sebebiyet verdi ve şunu da söyleyebilirim. Allah rahmet eylesin ve herkese, yakınlarına da sabır versin. Sigorta sektörü içinde bir uyanış oldu 6 Şubat Maraş depremi. Sigorta sektörü herhalde Türkiye'de depremle birlikte iç içe yaşayan organizasyonların başında gelmekle birlikte, belki belediyelerle birlikte, ama 1999 depreminden sonra çok uzun bir ara geçince yavaş yavaş etkisinin azaldığını görmüştük. 6 Şubat Maraş depremi tekrar bunu birinci önceliğimiz haline getirmesi bizim için önemliydi. İzmir'de, Erzincan'da depremlerimiz oldu ama bu büyüklükte ya da bu büyüklüğe yakın bir depremler değildi ve bu büyüklükteki deprem İstanbul depremi doğrudan hatırlattı. Bu depremle birlikte aslında pozitif tarafına bakarsak, neresi pozitiftir derseniz, en azından ülkemizin ve sigorta sektörünün bundan sonraki, Allah göstermesin ama daha büyük depremler için hazır olduğunu, hazırlanmaya başladığını gördük. Zaten hazırdık ama daha da detaylandırdık, daha önceliklendirdik. Bu da bu açıdan da nasıl söylenir bilmiyorum ama belki de bir faydası olduğunu söyleyebilirim. Hazır diyebilirim. Yani gerçekten diğer tarafları bilemiyorum belediyeleri ama yani Türkiye'de gerçekten hani depreme hazırlanmaya çalışan, depremle iç içe yaşayan endüstrilerin başında sigorta sektörü gelir. Yıllardır bir birikimle hazırlanmaya hazırdık zaten. Ama 6 Şubat Maraş depremiyle birlikte daha da hazır olduğumuzu söyleyebilirim. İstanbul depremi yani inşallah olmaz veya olacaksa da çok geç olur. Ama eğer olursa sigorta sektörünün başarıyla altından kalkacağına inanıyorum. Şunu da söyleyebilirim, yani 6 Şubat Maraş depremi de bunun için bir bakabiliriz yani hazır olup olmadığına. Maraş depreminde 5 milyar dolar gibi bir sigorta sektörünün ödemiş olduğu veya ödeyeceği toplam bir tutar vardı ve bunu rahatlıkla çok kısa süre içerisinde ödemesini yaptı ve deprem olur olmaz daha birinci haftadan bütün sigorta sektörü, Sompo Sigorta'da da dahil olmak üzere bölgeye intikal etti. Müşterilerinin, acentelerinin ve iş ortaklarının yanında oldu ve ben sigorta sektörünün bu depremde başarıyla altından kalktığını gördüm ve bunu bir sonraki depremler içinde hazır olduğunu da gösterge olarak da söyleyebiliriz. Sigorta Denetleme Kurulu yılın başında trafik sigortası ile ilgili olarak fiyatların artmasını hasar endeksine bağladı. Bunu da Mayıs ayından sonra yürürlüğe alacaklarını söyledi. Bence bu uygulama çok adil bir uygulama. Sigorta sektörünün karşı karşıya kaldığı en önemli konulardan bir tanesi trafik sigortası tavan fiyatlarının yeteri kadar artırılıp artırılmaması tartışmasıydı. Yani müşteriler tarafından doğal olarak ya fazla artıyor düşüncesi, diğer taraftan da sigorta şirketleri için maliyetlerle mukayese ettiğimizde yeterli artış olmadığının söyleniyordu. Bu tartışmalar en azından Mayıs ayından itibaren rahatlatacak adil bir sistemin geldiğini söyleyebilirim. Bu hasar endeksi dediğimiz endekste artık sigorta, trafik sigortasının maliyetlerinin en önemli 3-4 tane parametresinin, 4 tane parametresinin dahil ettiğimiz bir eşel mobil sistemi. Dünyanın birçok yerinde, birçok farklı endüstrilerde de uygulanan bir sistem. Böylece eğer bir maliyet artışı oluyorsa bu maliyet artışının doğrudan fiyatlara yansıyacak. Ama buradaki konu şu, Mayıs'tan sonra artık maliyetlerin adil bir şekilde artmasıyla birlikte tavan fiyatının artması getirilecek. Ama Mayıs'tan önceki duruma baktığımızda var olan tavan fiyatının, tavan uygulamalarının maliyetleri karşılayıp karşılamadığına baktığımızda o ayrı bir konu. Yani eğer maliyetlerinin altında bir fiyatlandırmayla bu uygulamaya başlarsak evet bundan sonraki aylar için adil bir düzenleme getirecektir ama benim görüşüme göre önce bir belli bir düzeltme yapılması ve ondan sonra bunun uygulanması gerektiğine inanıyorum ve daha doğru olacağını düşünüyorum.
Tüketiciler için de daha adil. Sonuçta bir tüketici olarak, ben de tüketici olarak, hepimiz bir tüketici olarak buradaki fiyatların gerçekten maliyetleri yansıtıp yansıtmadığını merak ediyoruz. Bazen trafik sigortası tavanındaki bir artışın adil ve hakkaniyete uygun olup olmadığını müşteriler olarak sorgulayabiliyoruz. Ama bu endeks artık bundan sonra bu soru işaretlerini en azından azaltacağına inanıyorum. Bu yüzden müşteriler olarak bizler de 20 milyon aşkın trafik sigortası müşterisi de artık bu artışların en azından daha adil ve hakkaniyete daha yakın olduğuna dair inancı olacaktır Mayıs ayından sonraki artışlar için. Sizin söylediğiniz gibi yani buradaki zararı telafi eder mi? Mayıs ayından sonraki maliyetlerdeki artışı karşılayacağı için Mayıs ayından sonra adil bir artış olacaktır ve bu düzenleme getirecektir. Ama 2023 yılında da yıl sonu kapanışı rakamları açıklanmadı ama önemli bir zararın olduğunu düşünürsek, hatta bu zararı teknik zararın yatırım gelirleriyle karşılanmadığını düşünürsek bu zararı karşılayacağını düşünmüyorum. Bu yüzden trafik sigortasında her ne kadar yatırım gelirleri artsa da teknik yatırım gelirleri artı teknik mal sonuçların sektör için pozitif olacağını 2024 yılında tahmin etmiyorum diyebilirim. Bu yüzden faydalı olacaktır ama bir tık eksikliği var. Bu eksiklik düzeltilirse aslında birçok problemler de çözüleceğini de düşünüyorum. Şunu gördük, 6 Şubat Maraş depremiyle birlikte gerek kurumsal gerekse bireysel müşterilerimiz, sigortalılarımızın yangın sigortalarına olan taleplerinde bir artış gördük. Sonuçta bu artış sigortalı ihtiyacının göz önüne gelmesi ve farkındalığın artmasıyla ilişkiliydi ve bu taleplerdeki artışın zamanla azaldığını ve normale döndüğünü de tekrar söyleyebilirim. Ama 2024'te de benim görüşüm herhangi bir talepte değişiklik olmayacağına ve gerek yangın sigortalarında özellikle kurumsal sigortalarda aynı talebin devam edeceğini görüyoruz. Her risk sigortalanabiliyor. Yani şöyle söyleyebilirim. 2024 için özel bir durum yok. 2023, 22 daha öncelerinde sigortalanabilen her risk sigortalanabiliyor. İşte sigorta konusunda çok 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 istisnai bazı endüstriler, bazı yerler sigortalı bulunamıyor deniyor ama aslında onlar da sigorta bulunabiliyor da bunların fiyatları yüksek oluyor. Ben Giresunluyum. Hafta sonu Giresun'daydım. Giresun'da derenin kenarına bir inşaat yapılmış. Şimdi bu inşaat benim çocukluğum Giresun'da o derenin yanında geçti. O derede ben balık tuttum, yüzmeyi öğrendim. O derenin her 3-4 senede bir o derenin taştığını, o dere taştıktan sonra da oradaki sigortalı riskin hasar göreceğini biliyoruz. Böyle bir yerdeki iş yerinin sigortalanıp sigortalanmaması belli şartlarda, belli fiyatlarla olur. Tabii ki belli önlemler alır, bentler kurulur, belli yüksekliklere getirilir. Risk danışmanlığını, sigorta şirketlerinin vermiş olduğu risk danışmanlığını harfiyen uyuyorsa makul fiyatlarla fiyatlandırılabilir. Ama şimdi bu kadar istisnai örnekler Dışındakilere baktığımızda bence sigortalanamayan herhangi bir risk Türkiye'de yok. Fiyatlar arttı ama fiyatların artması da yine global fiyatların artmasıyla ilişkili. Türkiye ile doğrudan ilişkili diyemeyiz. Özellikle sigorta sektörünün maliyetinin en önemli kalemlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Biz de büyük işletmeler yurt dışında kendimizi katastrofik işler, riskler için sigortalıyoruz. Sonuçta 6 Şubat Maraş depreminde 5 milyar dolarlık bir ödeme yaptık ama sektör olarak bunun 500 milyon dolarını biz ödedik. 4,5 milyar dolarını biz de yurt dışından kendimizi sigortalattığımız için sigortalıdan reasürör şirketleri dediğimiz sigorta şirketlerinden bunları geri aldık. Buradaki maliyetlerin artışı 2024'te gördük. Bunların bir yansıması var ama onun dışında 2024'te kurumsal sigortalarda ne kapasite, Türkiye'de kapasite sorunu var ne de sigortalanamayan bir şirket var diyebilirim istisnai örnekler dışında. Sektör açısından baktığımızda aslında genelde bu soruları iki şöyle cevaplamayı tercih ediyorum. Artık o kadar yüksek bir enflasyonumuz var ki prim üretiminin büyüklüğü açısından değil, adetsel olarak ve prim olarak ikiye ayırmak gerektiğine inanıyorum. Adetsel olarak baktığımızda Türkiye'de yangın sigortaları ve sağlık sigortalarında bir reel büyüme, adetsel bir büyüme olacağını görüyorum. Diğer taraftan diğer ürünlerde ise çok da Türkiye'deki büyümeyle paralel bir adetlerde büyüme, yani Türk ekonomisinin büyümesiyle paralel bir adetlerde büyüme olacağını söyleyebilirim. Prim üretimine de baktığımızda ise enflasyonun biraz üzerinde bir maliyet, bir artış olacaktır ama çok büyük artışların olacağını düşünmüyorum. Bunun temel sebebi ise 2023 yılının karlılık açısından iyi geçiren sigorta sektörünün daha rekabetçi bir yapıya bürünmesi. Bu rekabetçilikle birlikte aslında 2024 yılı daha enflasyonun birçok yerde enflasyonun altında fiyat artışlarını gördük. Bunlarla birlikte prim üretimlerimizin paralel, enflasyona paralel bir artış ya da bir tık yukarısında artışla bitireceğini söyleyebilirim. Bunlar gerçekten güzel geçti ama bunların nasıl geçtiğini söylemeden önce bunları neden yaptığımızı biraz anlatmak isterim. Kahve sohbetleri aslına bakarsanız üzerinde de isminde olduğu gibi amacımız tamamen sohbet edebilmek, acentlerimizi dinleyebilmek. Ben hep söylediğim şeylerden bir tanesi var. İnsan, tabii ki insanoğlunun iletişimi seviyor olabilir ama bu coğrafyadaki insanlar iletişim daha çok seviyor. Daha çok ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden İstanbul'da bir şeylere karar vermek, İstanbul'da bu işleri yönetmek, strateji ve taktikleri yapmaktan ziyade acentelerimiz ve müşterilerimizle birlikte temas ederek onları dinlemek, onları anlamaya çalışmak bizim için daha önemli. Gençlik yıllarımda Steve Jobs'ın bir tane videosunu izlemiştim. Soruyorlar, yani inanılmaz teknolojiler gelişiyor ve bu teknolojileri müşterilere götürüyorsunuz. Bu mudur temel strateji diye sorduğunda Steve Jobs şey demişti. Hayır, siz eğer yaptığınız teknolojiyi alacak müşteri bulmaya çalışırsanız başarılı olamazsınız. Ama müşterilerinizin ihtiyaçlarını anlar, onların problemlerini çözebilmek için yeni teknolojileri kullanırsanız işte o zaman dünyanın devi olursunuz demişti. Gençlik yıllarında Steve Jobs'ın bir röportajıydı ve gerçekten de öyle oldu. Bizim mottomuz da aynı.
İş ortaklarımızı ve müşterilerimizi dinlemek ve onları anlayabilmek, onların problemlerine gerçekten son teknolojiyle, iyi hizmetle, doğru altyapıyla çözüm getirebilmek. Bunu yapabilmenin yolu da sürekli temas halinde olabilmek. Bizim Sompo'yla kahve sohbetleri çalışmalarımızın temel sebebi budur. Başarılı geçti. Çok güzel geri bildirimler aldık. Acentelerimizin Sompo'yu ne kadar takdir ettiklerini ve onlarla Sompo'yla birlikte çalışmak istediklerini ve devam etmek istediklerini hissettik. Onları dinledik. Toplam 10 tane bölge müdürlüğümüzde 500'ü aşkın acentemizle birlikte sohbet edebilme fırsatı oldu. Onları anlayabilme ve onların problemlerini dinleyebilme fırsatları oldu. İletişim zaten en temel, en önemlisi ve buradaki geri bildirimlerimizle birlikte şimdi bir sonraki adımı atmaya çalışıyoruz. Orada aldığımız bilgileri burada tekrar iş hayatımızda, yönetimimizde kullanıyoruz ve kullanmaya çalışıyoruz. Bu yüzden çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ya biraz önce bahsettiğim gibi müşteri zaten bizim ana konumuz, ana temamız. Bu yüzden müşteriyi temele ortaya almayan herhangi bir strateji asla başarılı olamaz. Bunun hem bilincindeyiz. Sadece başarı için değil, aynı zamanda bizim Sompo Sigorta olarak amacımız sigortalarımızın sevdikleri ve ailelerine güven ortamını sağlayabilmek. Yani sadece başarı değil, aynı zamanda onları huzuru, o güveni, o riskten kaçınmayı sağlayabilmek. Bu yüzden zaten hem amacımız hem de başarılı olmak isteğimiz müşterileri bizi merkeze koymamız, her şeyin temeline koymamızı getiriyor. Biz bunlarla ilgili neler yapıyorduk dersek şunu söyleyebilirim. En önemli yaptığımız şeylerden bir tanesi sürekli dinlemek. Dinlemek derken bunu sadece evet birebir temas ederek dinlemek. Çünkü çok değerli olduğuna inanıyorum. Ama diğer taraftan hem marka hem pazar hem müşteri açısından düzenli olarak analizler yapıp ve birçok anketler yaparak ne durumda olduğumuzu, neye ihtiyaç olduğunu sürekli dinliyoruz. Diğer taraftan herkes de var ama yani biz de buna çok önem verdiğimiz NPS, Net Promoter Score'la birlikte her bir işlem sonucunda müşterimizin memnuniyetini ölçmeye çalışıyoruz. Toplam 2.1 milyon müşterimiz var. 2.1 milyon müşterimizin 2.6 milyon poliçesi ve bunlarla ilgili olarak birçok işlem, Sompo ile birlikte birçok işlem yapmaktadırlar ve her bir işlemde, her bir süreçte memnuniyetlerini, isteklerini ve taleplerini dinleyebilmek kompleks bir yapı ve bu kompleks yapıyı basitleştirerek yani bizlerin de geri bildirimlerinde öğrenebileceğimiz bir yapı kurduk ve bunlarla birlikte sürekli gelişime önem veriyoruz. Japon olduğumuz bir Japon şirketiyiz biliyorsunuz. Kaizen vardır Japon kültüründe, iş hayatında. Kaizen her gün birazcık geliştirmek diye özetleyebilirim. Bizim temel hikayemiz müşterilerimizi dinlemek, anlamak ve onlara gerçekten iyi hizmet verebilmek için her gün bir adım daha ileri gidebilecek yapıları kurmak. Şu anda da böyle gidiyor, iyi de gidiyor diyebilirim. Ben şöyle söyleyeyim, gerçekten kişisel olarak da tecrübemden söyleyebilirim. Bir gün bir restoranda ailecek yemek yiyorduk. İki tane evladım var, bir tanesi kız, bir tanesi erkek. Kız çocuğum işte 3 yaşında, 4 yaşındayken, 10 küsur yıllar önce İstanbul'da bir restoran yerken o gün bir belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız da aynı restorana geldi ve yan masamızda yemek yiyordu. Ve geldi böyle, benim kızım o anda yemek yemek istemiyordu, biraz nazlanıyordu. Geldi, kalktı, bir çorba içirdi kızıma. Biraz sohbet ettik orada. Ve mesela o anı hiç unutmam. Yani biz insanoğlu olarak teması ve iletişim seven insanlarız ve bu iletişim ve teması yaptığımızda da bu unutulmaz oluyor. Duyguların içerisine giriyor. Sadece mekanik olarak iş yapma değil, aynı zamanda duygulara da temas etmiş oluyorsunuz. Bu yüzden biz Sompo Sigorta olarak bunu çok önemsiyoruz ve sürekli kişisel olarak ben Fahri Uğur olarak da çok önemsiyorum ve bunu hep beraber yapmaya çalışıyoruz. Eğer yaparsanız, temas ederseniz, dokunursanız başarı geliyor diyeyim. Sigorta sektörüne vermek istediğim mesaj şöyle söyleyebilirim. Evet, yani zor zamanlardan sektör olarak geçtik. Sigorta müşteriler olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Belki daha zorları da önümüzde olabilir ama gerçekten işimize sarılırsak, sorumluluk sahibi olursak, elimizi taşın altına koyarsak, doğru işler yapmaya çalışırsak ben hem Türkiye'nin hem Türk sigorta sektörünün daha iyi yerlere geleceğini görüyorum. Hatta eminim diyebilirim. Mücadeleyi bırakmamamız lazım. Çalışma hayatımda olmazsa olmaz kahvem, defterim, kalemim ve fırsatlar. Kahve ben yani kahveyi severim. Sabahleyin bir iki kahve içmeden önce kendime gelmeyenlerdenim. Kötü bir alışkanlık ama maalesef alıştım. Teknolojiyi yakından takip ediyorum, etmeye çalışıyorum. Çocuklarımla birlikte jenerasyon farkı olmasın diye de mücadele ediyorum ama ne olursa olsun kalem ve defteriden vazgeçemedim. Yani bilgisayara not alma kısmını yapıyorum ama kalem ve defter benim için önemli. Fırsatlarsa yani beni sabahleyin mutlu bir şekilde sabahleyin uyanıp ayağım geri geri gitmeden işe gelmemin tek sebebi o fırsatlardır. Yani bu fırsatlar iş anlamında fırsat, gelişim anlamında fırsat, iletişim anlamında fırsat. Ama o fırsatlar olmazsa motive olamayız. Çalışma arkadaşlarımızda en çok aradığımız 3 şey var. Hep bunu söyleriz. Birincisi sorumluluk. Sorumluluk duygusu çok önemli. Yani siz verilen işi sahiplenmesi ve onun kendi işi gibi düşünmesi. Herhalde bizim En önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi. İkincisi samimiyet. Yani gerçekten dürüstçe, samimi bir şekilde iletişim kurması bizim için diğer en önemli ikinci konudur. Üçüncüsü ise iletişim aslında. Yani samimiyetle her şeye döndük, yine iletişim. İnsanoğlunun, sizi de biliyorum yani futboldan da geliyorsunuz, NTV Spor'dan da geliyorsunuz. Aslına bakarsanız sigorta, yani şirketlerin takımlardan çok farkı yok. Biz de burada 800 kişilik yani bir takımız. Acentelerimizle birlikte 4000 kişilik, iş ortaklarımızla birlikte 6000 kişilik bir takımız. Eğer daha dar düşünürsek 800 kişilik, bu 800 kişinin büyük bir takım, yani 11 kişilik bir futbol takımından daha büyük bir takımın belli bir yolda ilerlemesi ve başarılı olmasının olmazsa olması samimi iletişim. Tek vücut halinde çalışma. İletişim olmazsa futbolda da öyle değil mi? Yani futbolcuların birbirleriyle ya da sporun herhangi bir takımında iletişimin önemi burada da var. Kahve insanı. Kahve insanıyım ama çayı da seviyorum. <laughs> Çay simidi sevmeyen var mıdır? Ama genelde kahve insanıyım. Ya bateri çalmak isterdim ama Allah herkese yetenek vermiyor diye. <laughs> Müzik kulağı, müzik zevkim var ama sınırlı diyelim. Yani çalacak kadar değil. Ama benim motivasyon eden, ama benim motivasyonum iş hayatındaki, hayattaki motivasyonum başka insanlara değer katmak. Bunu eğer çember çember düşünürsek birincisi aileme tabii ki yakın. İkincisi şirketimize 800 kişiye. Daha büyük çember Sompo ailesini daha büyüttüğümüzde ajantelerimiz, iş ortaklarımız. Şu anda yapmış olduğum iş gerçekten beni motive eden ve başka insanlara değer yaratabilme fırsatı tanıyan bir iş.
Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon, Turasist halleder gerisini. Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon.